Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft oynuyoruz diyecektim de e, Battlefield e, bir oynuyoruz. bir oynuyoruz gördüğünüz gibi. E, hatırlarsanız e, en son tank bölümünde kalmıştık. E, çamur ve kan içinde bölümünde.
My granddad fought in the Civil War. Before I left, he told me what it takes to stay alive, but nothing could have prepared me for what I
Hemen oynamaya devam edelim. E, bekleyelim açılsın. Tamamdır. Abi baştan başladık la. Dur ya, biz burada kalmamıştık.
That damn bird is shedding.
Ha.
Molting, McManus.
Biz buradan başlamamıştık ama.
Birds molt. I'll pluck every feather off that damn...
Ee, arkadaşlar ee, en son ee, biz bir tankı bir yere aparacaktık, götürecektik. Ee, oradan devam edeceğim. Savaş e, si, e, sisi. Onu oynayacağım. E neden oynamak oluyor? He, tamam. En son burada kalmıştık. Evet. Ee, en son izlediğimiz e, sahneyi yeniden izliyoruz. Ee, şunu atıyorlar. Bir dakika arkadaşlar, ben şimdi geliyorum. Evet, tamam geldim. Ee, füzeleri fırlatıyorlar.
Here it comes, boys.
Ee, vidalaşıyorlar.
Nice serving with you, lads.
Ama sağ kalıyorlar. Bir önceki videonu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çok aksiyon doluydu. Evet. Bizim adam çıkıyor etrafa. Sağ kalmışlar.
You have the look of the devil, Townsend.
Ee, sende şeytan tüyü var Townsend diyor.
Is that right? All we got out here is blind orders
Kör emirler ve şanstan başka bir şeyimiz yok burada.
and chance. Which will do for us first, you reckon?
Önce hangisi bize çalışır dersin.
I'm sick of your lip, McManus.
Bıktım senin şu çenenden bıktım. Evet, şunlara isim verelim ya.
Aye, aye.
Şu koca olan mıknatıs ne olsun?
Edward, start her up.
Memati olsun. <laughs> Memati.
Bizim oğlanın adı
Big Bess. <laughs> Give us a break.
ne olsun?
Give us a break. Come here. Come on.
Ee,
Ah, come on, Bess. Come on, stop. Stop, Big Bess. Stop.
Memati şöyle şu an durdurmaya çalışıyor.
Stop.
Ee, bizimki kim olsun ya adı?
Are you just gonna stand there?
İsmi. Bizimki Osman olsun. <laughs> Osman. Ee, eğer isimleri değiştirmek isterseniz yoruma yazmayı unutmayın.
Ah, hell. There's fog up ahead. I can't see more than twenty yards.
Ee, ben isimleri şimdilik koydum.
We're pushing through. Edwards, I'll drive. You jump out and scout ahead.
Yani yorumlara yazarsanız değişirim. Edwards bizimki.
Don't be a hero, man. Just do your job.
Ee, az önce ne dedim ya ben o ismini ya unuttum. Ha, Osman. Osman da Osman. Tamam hadi Osman.
Let's all get through in one piece, eh?
Osman. Hadi git bakalım Osman.
If you get into trouble, we'll be right behind you, lad.
Osmancık. Şöyle gidiyoruz, şöyle gidiyoruz. Osmancık hiçbir şeyden korkmuyor. Osman. Kral kral. Kral ya Osman kral. <laughs> Ee, Memati şimdi ne olsun diğer komutanımızın adı. İsmi. Haydi bakalım. Döndürün döndürün. Aa, bir şey var. Kampı gözetliyor. Önemli tehdit oluşturan düşmanları tespit et. Çatışma başladığında görevin beşi çalıştır durumda oturtma. He tamam. Bes neredesin? Hemen gel buraya. Bak burada sürpriz var. Durur musun orada Bes? Tam burada dur. Tamam mı? Orada mı durdun? Tamam tamam.
God almighty, that's the field guns doing.
Bak şimdi şurada bir şey var. Ben hemen şuraya kontrol edip geliyorum.
Edwards, have a recce up ahead. If there's a gun, you'll need to deal with it.
Tamam Osman diyor abimiz.
If things go sour, you're coming blood. Otherwise,
Osmancık hadi git Osmancık. Osmancık o o o o alan fikrini e, aldım. Düşman. Osmancık'ı yenebileceğini mi düşündün la? Asla yenemezsin. Ee, şöyle e, süngü hücumu yapacağım. Ee, G'ye basınca aa, geliyormuş. Tam. Ee, kafalarına şununla vuracağım. İşte bu. Çok güzel. Yapıştırdım kafalarına. Şu gelsin mi? Buradayım, buradayım. Gelip beni vuramaz, gelip beni vuramaz, Osman'ı vuramaz. Gelsene be, iki saattir seni bekleyeceğiz be abici. Hayır, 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 hayır. Gördüler beni, gördüler beni. Kaç. Ölümüne koş, ölümüne koş. <laughs> Ee, çok büyük kişi görmedi. Onlar hemen ateş etmeden.
Ee, yok etmemiz gerekiyor. Geliyor, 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 geliyor. Şurada şurada öldüreceğim. O üç nefer fark etmiş galiba. Üç tane adam. Girmiyor musunuz la? Korktunuz mu yoksa? Onun kafasına yapıştırabilir miyiz? Yok ya. Çok kalabalık. O kadar kalabalık değil aslında. İki kişi. Arkasından vuralım mı? Yok ya. Ee, şöyle e, bizim amacımız galiba gözetlemek. Bak şurada iki tane adam var. Tamam mı? Anladın mı? Ucuz sıyırdık. Ee, aha şunu görmüştüm. Abicim kaçsana, kaçsana, kaçsana. Ee, abi e, saklandın mı? Ha, tamam. İçeride birisi var. Hemen ben şunu halledip geliyorum. Şöyle tekerlerini temizleyelim. Ee, topraklaşmış. Kötü görünmesin. Oo, oo abicim e, biraz sıkıntı galiba. Ee, e, he, he, e, biraz kalabalık geliyorlar. Ee, e, e, abicim sen halleder misin ya? Ee, tamam mı? Halledersin umarım. E, ben bunları e, halletmem zor da. Çok kafasına bir tane. Oha. Çok mükemmel. Abi ne kadar asker değil la bunlar. Çocuk gibi. Neyse bir tane silah alalım. Ee, o minik tabancayla bir şey yapamayız. Ee, F, F. Kürekle saldırıyoruz. Bak. Sen işini bitireyim bir. Ses al. Kim? Fıstık çalındı. Ee, arkadaşlar e, işim çıkmıştı. Hemen geldim. Ee, önceki gibi odama aniden bir insanlar girebiliyor. O yüzden, abicim nereye gidiyorum ben? Temizlemedim ki şunları. Ee, arkadaşlar şimdi geliyorum. Hemen hemen.
Heh, geldim. Odama ani insanlar gel, aniden insanların gelmesini istemiyorum. Tank, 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 tank. Abi ne yapıyorsun?
Edwards, there you are.
Edwards, işte burası evlat.
Magic driver, that's magic. Wouldn't even know there was a war on, eh?
Sihirbaz mısın? Nesin? Sürücü. Hani savaş yok?
Hang back, I'm pushing through the wire.
Ne? Geri dur. Kendi söyledi. Abicim biraz dikkatli ol. Ben varım burada. Ben varım burada. Hadi be çabuk ol be.
I can't see a damn thing.
Oha.
Edwards, get up front and lead us through. Don't get too far ahead.
Tamam. Ya şu adın ismin mi şey yapalım. Abicim dur dur dur. Kafana sıkarım. <laughs> Ee, ilgi çektim. Hayır olamaz olamaz olamaz. Boş yerine sıktım ya.
Looks like there may be trouble up ahead.
Neyse.
You go scout, and if everything is all right, give us a signal.
Dur bir dakika. üç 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 üç. Ee, dört müydü?
We'll come to help if we hear any trouble.
Alt tarafta hey tamam. Bir dakika şunun ee, F'i var. Şimdi şu kürekle işlerini bitirmemiz gerekiyor. Osmancık hadi yaparsın Osmancık. Ee, görmesene beni abicim, görme görme. Aa. Nım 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 nım. Abicim ben sendenim, ben sendenim. <laughs> Easy.
Got us this far, Edwards.
Abicim e, tamam da e, tamam ilerlemeyin ha sakın.
I need you to do it again, till we're out of these woods.
Temizleyeyim geliyorum. üç iki yok. beşten beş dört üç iki bir sıfır hadi. Bismillahirrahmanirrahim. İşte bu. Müthiş. Umarım buralarda kimsecikler yoktur. üç. Dur. Arkasından sakince gidelim. Sakince. Arkasına döndüğü an koşacağız, tamam mı? Dönmeden de koşabiliriz. Tamam. Güzel iş.
üç. Yo abicim adam çok. Sen arkana dön. Ben şunu halledip geliyorum, tamam mı? Çok sesli yaparsak tabii herkes bize fokuslanır. Fokuslanır. Sonra da e, bizi Osmancı e, işte yaparlar işte böyle. Bak şöyle. Çat pat pat. Ya hak. Oradaki işi bitirmeliyiz şimdi. Beni görmüyor mu gerçekten sen? Abicim bunlar nasıl bir asker? Allah rızası için böyle asker olmaz olsun. Şimdi beş, dört, üç, iki, bir dediğimde koşacağız.
Du bist der deprimierendste Mensch, den ich kenne.
bir.
Ich kann ein Ste
bir dediğimde koşacağız şimdi. üç, bir.
Mann, red mit einem, den dein Geschwätz interessiert.
Güzel.
Ich kann's nämlich nicht mehr hören.
Sakin olmamız gerekiyor. Her zaman bir dediğimizde koşmamız gerekiyor. Bir. Çok sakin hallediyoruz burada. Buradan çık. Aferin. Bir. Tam temiz iş. Üç. İki. Sıfır, bir. Aha. Abicim çok temiz iş ya. Temiz iş. Şu beni görmek üzere. Çok güzel. Abi çatır patır temizliyoruz ya. Koş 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 koş. Allah Allah dedi Deli Osman. Aa galiba ee, temizlediğimizde e, fıstık çalıyoruz. Fıstık mı söyleniyor ona? İşte Azerbaycancası fit.
Türkçeyi çok bilmiyorum. Tamam. İşte fıstık falan çaldığımızda e, temiz demek yani e, bon çağırıyoruz. Temizdir kanka. Ben de kendim <laughs> bir şekilde çalacağım sanmıştım. Neyse. Abicim şurayı keser misin? Yok ya, dur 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 dur. Dur dur dur. Biz yaparız abicim. Hiç gerek yok, hiç gerek yok, hiç gerek yok. E neden kırılmıyor bunlar? Kırılması gerekiyor. Neyse. Seni yok. Abicim ne yapıyorsunuz? Bes. Black Bess. Siyah bes. Üzerinde de yazılmış. Ee, nereye gidiyoruz abi? Abi.
Sorry, son. Leathered those Germans, eh?
Güzel evlat olmalına dersin verin daha. Böyle devam et.
You keep it up, lad.
Ee, nasıl geçeceğiz?
Watch yourself. We'll deal with it.
Kendine dikkat et. Abicim dikkat ediyorum. Dikkat etmesem zaten şimdi burada olmazdı. Şunu da nasıl buluyoruz ya? Ee, şu ucundaki. Abicim dur dur dur.
Get up front and lead us through. Don't get too far ahead.
Dur tamam mı? Sen durana benzemiyorsun hiç. Ben senin kafanda gitmeliyim mecbur. Ne yapıyor? Eee vurayım mı seni? Eee.
You've got us this far, Edwards.
<laughs> Le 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 kafanı.
I need you to do it again until we're out of these woods.
Abicim adam ölümsüzlüğün çaresini bulmuş la. Ne içtin la? Bir tane video gördüm. Sigara öldürür seni. Pepsi yaşatır seni. İkisini aynı anda iç, ölümsüz ol. Onları aynı anda mı içtin la sen? Pepsi'yi nereden getirdin? Neden sustun ya?
All right, son, we're all tired.
Bana da ver. Ben de ölümsüz olayım.
But I need you to push ahead and clear the way for us a bit.
Rahatça. Hepimiz yorulduk. Fakat dışında sıkı bölümümüzü kaçmanı istiyorum.
Off you go.
Hadi bakalım. Abicim yoruldum ben de. Bir koy. Biraz uzanayım şurada. Ee, neden be? Biraz ciddi olur ya. Komutan böyle olmaz ama. Asker git çabuk. <laughs> Nereden gideceksin abicim? İki yere ayrılıyor. Buradan mı gideceksin? Oradan mı? Eee farkı ne farkı var ya? Ne farkı var ya? Şuradan git, kafalarına koy şunların. Lak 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 lak. Sıkma sıkma o silah. Sıkma dedim sana. Abicim. What the heck? Hayır hayır. Bes hareket mi ediyor? Lan yapma hareket. Kendine yapacaksın yaptığını. Neyse. Artık işler karıştı. Yapacak bir şey yok. Pa. Abicim.
İzin vermeyeceğim buna. Öldürüyorlar sizi. Öldürüyorlar. Tabi. Öldürecekler. Tabi. Tabi efendim. Şurada kimse yok değil mi? Selam. Soktu var şurada. Abicim selam verir misin? Selamun aleyküm. <laughs> Eğlenceli ya bu oyun. Mermiler var şuralarda. İyi misin siyah bez? Dur şimdi, dur şimdi. Tamire ihtiyacım var. Kınık. Ana, dur bir dakika. X'la ve C T R L'ye eğilebiliyoruz. Tamam, bunu bilmem iyi olur. Beni görüyor mu? Abicim dur. Tahmin etmem gerekiyor senin. Anla artık şunu. Ee, tahmin ettiğimize göre artık yapabileceğiz böyle. E abicim gelmiyor mu? Partiye devam etmiyoruz mu? Nereden gidiyorsun? Şuraya mı? Tamam hadi beni de bekleyin. Ayaklarım yoruldu artık. Siz tankın içinde öylesine gidiyorsunuz. Ben kaldım. Hücum! Ne durdum be abicim.
I need you to watch our back.
Tom sen arkanızı kollamamı istiyorum.
Bess took a beating on that one. We nearly lost her.
Arkanızı mı? Tamam arkanızı kollarım. Kolla kolla Allah Allah kolla kolla.
According to the map, we should soon be out of these sodding woods. We need to get across this here bridge and then it should...
E, tank nereye gitti? Buradaymış.
On the bridge! Germans, let 'em have it!
Bismillahirrahmanirrahim. Abicim sen şu temizle şu dikenleri falan. Ben şunları halledeyim. Ee, e, şurada bir tane. Abicim oraya vur, oraya vur, oraya vur. Abicim beni de al, beni de al, beni de al. Öleceğim, öleceğim. Ya abicim ben seni önden korusam ne olur, arkadan <laughs> kollasam ne? Bismillah. Bomba geldi, bomba geldi bomba. Kaç beş, kaç beş. Kellesinden koyamıyor mu şunu? Ya bombayı atma. İntikam alacağım. Yam yam. La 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 la. İyi. Daha, ama stoplamalısın. Tamir etmem gerekiyor sana. Mis gibi. Tertemiz. Yeni doğmuş gibi. <laughs> Dur dur dur. Abicim manzaraya bak be. Çok güzel manzara. What the, what the heck, what the, what the heck. Bunlar bizden mi?
Sen beni mi gördün öyle? Aa, nasıl vurmayı beceriyor bu? Luck. Neyse arkadaşlar. E, bugünkü videomuz bu kadar olsun. E, en son burada kaldık. E, bir sonraki bölümde bur-, e, bir sonraki bölümde burayı da yapacağız. E, belki bir sonraki bölüm
There's a bunker on the ridge up ahead.
e,
Looks well defended, too.
biraz geç geldim.
Those field guns could quickly ruin our day.
Çünkü bilgisayarı e, götürüyor kardeşim.
You go in, clear out the shanks.
E, bildiğiniz gibi.
We'll move in from
Neredeyse her videoda söyledim. Bu bilgisayar kardeşimin. O yüzden, o yüzden işte. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden. Neyse. Haydi bay bay. Görüşene kadar. Haydi bay bay. Görüşene kadar.